Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoşgeldiniz. Bugün yine iki şiş farklı başlama tekniğinin anlatımını yapacağım. Modelimiz çok şık, örgülere de çok yakışan bir model. Model anlatımına geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Beğeni yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelim 5'in katlarından oluşan bir model. Kenarlara da birer ilmek eklersek 5 artı 2 ilmekten oluşan bir model arkadaşlar. 5'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben 3,5 numaralı şişime 37 ilmek attım. Şimdi arka yüzdeyim. Arka yüzümüzde bir sıra ters örüyoruz. İpinizi ve şişinizi elinizin sıkılığına göre ayarlayabilirsiniz. İpiniz kalınsa daha kalın şiş kullanabilirsiniz. Eliniz çok gevşekse ince şiş, sıkıysa kalın şiş kullanabilirsiniz. Bu modeli her türlü bebek ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar arka yüzde ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonundaki bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Sıra sonunda düz olarak ördüğüm ilmeği sıra başında örmeden alıyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonunda yine son ilmeğimi düz olarak örüp sıramı tamamlayacağım. Şimdi ön yüzde ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüp geliyorum.
Ön yüzümüzü tamamladım. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde sıra başındaki ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonunda kalan bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçeceğiz. Şimdi arka yüzü tamamlayıp geliyorum. Arka yüzümüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. 3 sıra ördük arkadaşlar. 1, 2, 3. Şimdi ön yüzde 4. sırayı örüyorum. 4. sıramızı düz olarak örüp tamamlayalım. Farklı bir başlama tekniği. Hem çok güzel hem de çok kolay bir teknik. Örgüye yeni başlayanlar bile bu modeli örgülerinde kullanabilirler. Bebek yeleklerinde, bebek kazaklarında, bebek hırkalarında kullanabilirsiniz. Ön yüzü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzümüzü ters örerek tamamlayıp geliyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek 5 sıraya tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ilk ilmeği örmeden alıp 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek ördükten sonra sol tarafta duran şişimizi iç tarafa doğru çeviriyoruz. Bu şekilde. Daha sonra 5 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Tekrar sol taraftaki şişimizi iç tarafa doğru çevirip tekrar 5 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde dilimli bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Tekrar sol tarafta duran şişimi çevirip 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek örüyorum. Her 5 ilmekte bir şişimizi iç tarafa doğru çevirip 5 ilmek örüyoruz. O yüzden 5'in katlarından oluşan bir model. İsterseniz bu sayıyı artırabilirsiniz. 6 ilmek örüp de çevirebilirsiniz. Fakat başlarken 6'nın katları artı 2 ilmek üzerine başlamanız gerekiyor. 5 ilmek ördüm. Tekrar çeviriyorum. 5 ilmek örüyorum. Birer ilmek de kenar ilmeklerimiz artı 2 ilmekten oluşan bir model. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizi tamamını ters olarak örüyoruz. Bu şekilde başladıktan sonra üst kısma istediğimiz modeli uygulayabilirsiniz. Genelde düz örgüye yakışan bir teknik, başlama tekniği. Arka yüzü ters olarak örüyoruz. Birkaç sıra ilerleyince modelimiz daha net anlaşılıyor. Şimdi ön yüze geçtim. Düz olarak örüyorum. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak birkaç sıra örelim arkadaşlar. Model kendisini daha iyi göstermesi için. Şimdi birkaç sıra örüp geliyorum.
Birkaç sıra örerek ilerledim arkadaşlar. Şu şekilde yakından göstereyim. Modelimizin önden görüntüsü böyle. Arkadan görüntüsü de böyle. Gerçekten çok şık bir model. Bebek örgülerine de çok yakışır. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni model videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.